Toyota Plaza Bakırcılar Fethiye bayimizden herkese merhabalar. Ben satış danışmanınız Ahsen Eker. Bugün sizlere yeni nesil 5. jenerasyon hibrit teknolojisiyle yüksek güvenlik ve teknoloji özelliklerine sahip Toyota Corolla Cross modelimizi tanıtacağım. Hibrit teknolojisiyle düşük yakıt tüketimi sağlayan Corolla Cross Hibrit, 1.8 140 beygir gücünde etkileyici ve dinamik bir motora sahiptir. Ayrıca Corolla Cross'un şerit takip sistemi, adaptif frenleme, yaya algılama, çarpışma önleyici gibi özellikleri ile yollarda daima güvendesiniz. İç mekan özelliklerine geçtiğimizde 12.3 inç dijital renkli gösterge ekranı ve 10.5 inç Toyota Touch multimedya sistemi ile iç mekanda da farklılık yaratmaktadır. Sizleri de bu eşsiz deneyime ortak olabilmek için Toyota Plaza Bakırcılar bayimize bekliyoruz.